Videomuza geçelim biz.
İmdat.
Bir saniye şuradan sesi arttırayım.
Kaba kuvvet mi uygulayalım? Bak ortalığı toz 2 dakika. Çok güzel. Öyle devam et. Hop havada.
<laughs>
Ha, o zaman tamam, onu oynayacağız.
Şurada bir yerde de var. Evde girdim. Bir canı var onun. Şu an can basmıştır ama.
Biri koşabilir mi açıktan? Direkt vuracağım onu.
Şey videosu bu arada. Hile vuruşları videosu.
1 hour later.
Video iyiydi baya ya. Vuruş daha doğrusu. Oy. Kofi'nin şeyi çok iyi ya. Bak bir tane videosunu izlemiştim. Karakin'de. Win 94 ile MP5 kullanıyordu sanırım. Öyle hatırlıyorum. Eski videosu değil zaten. Bu Karakin'lik zamanlarından bir video. Baya böyle çok seri hani o şey var, olayı vardır ya mesela keskin nişancı, skoplu keskin nişancı kullanırken hani öyle eğimi alırsın, öyle ateş edersin ya, onu çok hızlı yapıyor. Yani en sağda bile olsa tak üstüne getirip vurabiliyor yani. O çok zor bir şey. İnce vurmak çok zor bir şey bence. Bayağı iyi oynuyor.
Ha, git şuradaki evin üzerine kon yeterli.
Ya hızlı oynuyor yani.
Bir tanesinin.
Mesela o video bayağı hoşuma gitmişti. Hepsini izlemiştim yani full izlemiştim. Oynayış tarzı. Çünkü keskin nişancı mobil de gerçekten keskin olayını iyi oynayan harbiden iyi oyunu da iyi oynuyordur yani bence.
Oy bebeğim. Onu da vurdum. Oy.
Yani alışmışlık da var tabii. O kadar oyunu oynuyorsun, bitirmişsindir zaten de. Güzel yani. O çok hoşuna gidiyor insan izlerken.
<laughs> Selamın. Lan nereye attın benim al?
<laughs> Çok iyi.
Alana gidelim, binin arabaya. Araç.
Araç.
Sol tepe. Bin arabaya.
Arabada gidelim mi vurdun?
<laughs> Hem de headshot. Aklını aldım adamın aklını. Adamın aklını aldım.
Fark ettik.
Ay hey.
Alan veriyor ya.
Abi araç geliyor, araç geliyor.
Nerede?
Tepeden gözükmeyelim abi, gözükmeyelim. Şuradan gelecek.
Tamam. İki tane araç var, ikisini de gördüm.
Şey, ikili araç. Bak geliyor. Abi gördün köprüde.
Tamam tamam. Gelsin bir.
Gel gel kardeşim, al bismillah.
Al bismillah. Bitirmiyorum. Bitirmiyorum.
Bu da bayağı iyiydi ya.
Adam var. Oğlum ben bu harekete bayıldım, yapacağım arada böyle boş boş.
<laughs>
Aa, gördüm skanı. Düştü. Hadi gidelim, gel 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 gel.
Değil mi abi? Şurada bir tane body shot'ı var. Helal.
Of, güzel vuruş be. Son anda yakaladım.
Şuradan sıkan var Cem abi.
Ersin abi bizim arkamıza baksanıza.
Bakıyorum bakıyorum. Yo, bu tarafa baksana. Şurada.
Gel böyle.
Bir baygın var.
Şu smoke işinden vuruşlar çok iyi ya. Vallahi inanılmaz hoşuma gidiyor.
Onlar yıkıldı, yıkıldı onlar.
Burası.
Var, hadi gidelim. Dip çık var mı?
Bu ne kardeşim ya? Ne en iyi vuruşu kardeşim? Naruto'dan nasıl en iyi vuruş bekleyebilirsin ki? Bak Allah aşkına yani bu ne kardeşim? Yani <laughs> Naruto kardeşim Ne var ya? Herkes yapar kardeşim bunu yani.
Çık var mı?
Ne ya? AVM'de no scope motorda havada giden adam vurmuş yani. Ne var kardeşim bunda yani? Ben ne geçeyim bu? Yani bu nesi en iyi vuruş kardeşim bunun? Yani alt tarafı AVM kullanırken no scope bir şekilde motordaki havadaki adam vuruyor yani. <laughs> Herkes yapar kardeşim bunu. <laughs> Bunlar basit şeyler kardeşim. Ulan. <laughs>
7 7 AVM'ydi ya. Ciddi misin? Hadi gidelim hadi. Oğlum 7 ya.
Aa, oraya smoke attılar. Solumda biri var. Unutturma onu beyin bana. Oy! Oy! Huhu!
Smoke vuruşu, gene smoke vuruşu.
Adamlar.
Sevdiğim pozisyonlar.
Body'si var arkadakinin.
Oy.
Çekin abi kili. Çektim.
Helal.
Sağda arabayla geliyorlar amigo.
O AVM deneyeceğim ya.
Tak.
İşte AVM'yle. Of AVM düştü ha. Alırım onu da alırım.
Tamam tepeye çıkalım abi, tepeye almamız lazım.
Godzilla AVM vurduruyor ya direkt adama.
Ersin Yekin.
Ay. Adam neye uğradığını şaşırdı ha.
Ersin sol tepeye açılırsan vurursun.
Apto.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine One Man Squad ama bu sefer School'un içine giriyoruz abi. Birazcık ders görelim ya arkadaşlar. Okulu aksatmayalım.
Ay. Ay.
Sen ne diyorsun?
Araç adam.
Aa adam. Tamam. Bir dümdüz git.
Yani
Uy.
Ya kardeşim ya ne oy kardeşim bu ne yani şimdi bu ne, vuruş mu kardeşim bu?
Araç adam.
Aa adam. Tamam. Bir dümdüz git.
Adam zaten gel beni vur diye zıplıyor yani. Zıplamasa ölmeyecek. Gel beni vur diye zıplıyor ama adam. Bak bu ne kardeşim? Yani Allah aşkına. Yani oy diyor bir de ya. Ben böyle bir şey görmedim. Harbi diyorum. Yani gel beni vur diyor bak. Vur diyor bak. Geliyorum diyor. Zıplıyorum diyor. Basit şey aynı. Basit, gayet gayet basit. Harbiden. Gel ben harbi diyor ki hani ben sana şimdi öleceğim. Zıplayacağım. Vur diyor yani. Bu ne kardeşim? Yani.
Araç adam.
Aa adam. Tamam. Bir dümdüz git.
Oy. Aynen kardeşim. Oy. Oradaki oyun.
Var mı?
Bilmiyorum, bir önden geçeceğim ben.
Ya %100 vardır da.
Çatıda çatıda. Evet onun çatısında adam var. Yanından geçiyorum abi, bana sıkarsa AVM'yle vurursan. Hala.
Oy!
Oy işte oy bu kardeşim bak. Oy bu.
Orada
zıplayan adama.
O bir şey değil mi?
Ondan
Bizim Hamsi'ye TikTok çekeceksek.
Altta galiba.
Bekle. Bekle bekle.
Oy!
Helal.
Mis gibi vurdum ya.
Güzel güzel güzel.
Mis gibi vurdum.
Güzel bak, bu güzel. Buna bir şey demiyorum bak. Güzel. Sasuke'ninki zayıf vuruştu. Şey neden yapmadı? Mesela ben çok videolarda bak şuradayken, tam şuradayken bak tam dur göstereceğim bir kere daha, bir saniye. Heh, şurada hatta şu pozisyonda göstersem duraklatsam daha iyi olur, bir saniye.
Bekle bekle.
Heh. Şurada mesela AVM öne doğru bakıyor ya. YouTube'da çok gördüm kısa videolarda. Şu gözü şey yapıyorlar. Göze basıyorlar. Arkadan vuruyorlar. Yani karakter böyleyken arkasındaki adam vuruyor. O, yapılıyor değil mi? Öyle bir şey var yani gerçekten. Ya da AV yani önünde mi olması lazım adamın? Gözle vuruluyor mu yani normalde? O da merak ediyorum. Çok gördüm çünkü. Mesela o hareket var ya bir tane. Hem ileri atılıyorsun hem yatıyor. Yani şu hareket aslında zıplayarak yere yatma hareketi. İleri atılma. Pencerelerden geçerken falan kullanıyorlar ya. Ben bunu mesela başaramamıştım. Çok zor yapılıyor. Yani. O hareket özel bir şey falan mı açmak lazım onda? Mobilde ama. Sadece mobilde değil mi o? Gözlü 360 dönüyor. He. Normalde adam aslında burada değil. Arkası, yani normalde adam önde ama arkasından vurmuş gibi gözüküyor değil mi? Normalde çünkü buradan arkaya mermi gidemez mantık olarak yani. Şurada bir yerdeki adam hani mesela örnek veriyorum. Öyle vuruyor, gözle vuruyor. Çok hoş gözüküyor onun içinde. Aslında önde ama adam önünde yani mantık olarak. Sadece mobilde. Yani normal.
Oy!
Emülatörde var. Göz var da emülatörde. Ben vurulmuyordu yani. Ben elime M24 aldığım zaman gözle ateş edemiyordum yani. Arkasında mı? Arkaya vuruyor. Oha. Ha, karakter o an dönüyor yani. 360 dönüyor. He. Ben denediğimde ateş etmiyordu yani. Göze bastım da göz açıkken ateş etmiyordu.
Helal.
Mis gibi vurdum ya.
Güzel güzel güzel.
Mis gibi vurdum.
Ha, açayım oynayayım istiyorsanız arkadaşlar. Aa, M24 ambar oynayayım bir maç. At etmiyor, ateş etmiyor bu olay.
Abi bak buradan sesler alıyorum ben, bak burası başımıza iş çıkaracak. Hoppa! Yaz ana haber bülteni en iyi vuruşlar tapon. Şunu da bir alın abi.
Aa, iyiydi.
Havayı ısıtalım biraz o vuruştan sonra.
Baktım emülatörden olmuyor. Bence de ya. Çünkü ateş edemiyorsun hiçbir şekilde. İzin vermiyor ateş etmene. Ya da çok random bir şekilde hani. Oy, bu harbi.
Aaaa, Kemist. 240.
Ay AVM sıkıyor, AVM sıkıyor, AVM sıkıyor.
7-1. Oy!
Oy.
Oy ne yaptın abi?
Dümdüz git bir. Deneyeceğim lan bunu. Ay.
Oy!
Oy değil kardeşim. Bu basit bunlar.
Güzel vurdu lan.
Bu basit.
Arabaları sakladık, çok iyi.
Marked a location.
Geçiyor geçiyor bak. Yolda geldi. Oy.
<laughs> Çok çok seri öldü lan adam.
Ben bilmiyorum ama bu neydi böyle?
<laughs>
Aa, araç geliyor araç. Uy. Mal yumruk ne ya?
Güzelmiş kardeşim.